Merhaba sevgili öğrenciler, ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Emine Demir. Bugün sizlerle sekizinci sınıflar için hazırlamış olduğumuz testleri çözeceğiz İnşallah. Eğer sizler de hazırsanız buyurun başlayalım. Evet, ilk sorumuz şu şekilde çocuklar. Dere yatağına ev yapan Mustafa Bey yaşanan sel felaketinden sonra ne yapayım kaderim böyleymiş diye yakınır. Çocuklar, burada Mustafa Bey'in nasıl bir kader anlayışı var? Evet, doğru tahmin ettiniz, pasif bir kader anlayışı var. Buna göre onun kader anlayışıyla ilgili sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? Evet çocuklar, kaderi pasif bir duruş olarak görmüştür. Evet, ilk başta da söylemiştik bunu çocuklar. İki, kaderde insanın sorumluluğunun olmadığına inanmıştır. Bunu da söyleyebiliriz çocuklar. Üçüncüsü, kaderi önünde duramayacağı bir güce boyun eğme olarak anlamıştır. Bunu da söyleyebiliriz. O halde cevabımız çocuklar D seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz çocuklar. İnsanoğlu kıyamet gününde şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kımıldayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede geçirdiğinden, malını nereden kazanıp nereye harcadığından, bildiği ile amel edip etmediğinden. Bu hadisten insanla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, ulaşılamaz diye bize soruyor çocuklar. Soru köklerine her zaman dikkat ediyoruz. Evet, A seçeneği ömrünün sınırlı olduğuna. Evet, ulaşabilir miyiz çocuklar? Ulaşabiliriz. B, yaptıklarından hesaba çekileceğine ulaşabiliriz. C, irade ve sorumluluk sahibi olduğuna ulaşabiliriz. D, yaratılmışların en şereflisi sayıldığına, sayıldığına. Hadis-i şerifte çocuklar D seçeneği ile ilgili bir şey görüyor muyuz? Göremiyoruz. O halde buna ulaşamıyoruz. Cevabımız D seçeneği çocuklar. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Evrendeki hiçbir şey başıboş, anlamsız ve amaçsız değildir. Hiçbir varlık kendisi için belirlenmiş kanunların dışına çıkmaz. Her varlık birbiriyle uyum içinde ve büyük bir bütünün parçası olarak hareket eder. Örneğin bazı canlılar oksijen tüketip karbondioksit açığa çıkarır, bitkiler ise besin üretmek için karbondioksit tüketip oksijen üretir. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Evet, yine bakın soru köküne dikkat ediyoruz. A seçeneği canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığını. Buna ulaşamayız çocuklar ama emin olmak için diğer seçeneklere de bakmayı ihmal etmiyoruz. B. Bütün varlıkların evrenin işleyişinde görevi olduğuna. C. Her varlığın yaratılış gayesine uygun hareket ettiğine. D. Evrendeki her şeyin belli bir düzene göre yaratıldığına. Bu üçüne de çocuklar ulaşabiliriz ama D seçeneğine ama A seçeneğine çocuklar ulaşamıyoruz. Cevabımız burada nedir? A şıkkıdır çocuklar.
Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yetiştirdiği mısırlarla her yıl en kaliteli mısır ödülünü alan bir çiftçi, bu mısırların tohumlarını ekmeleri için komşularına da dağıtmaktadır. Bunu gören bir gazeteci çiftçiye şöyle sorar. Seninle her yıl aynı yarışmaya giren komşularına kaliteli tohumlarından vermeyi nasıl göze alabiliyorsun? Çiftçi şu cevabı verir. Yoksa bilmiyor musunuz? Olgunlaşan mısırların polenleri farklı yollarla tarlalara dağılır. Eğer komşularım kalitesiz mısır yetiştirirse benim ürettiğim mısırın kalitesi de çapraz tozlaşmanın etkisiyle her geçen yıl düşer. Kaliteli mısır yetiştirmek istiyorsam komşularıma da kaliteli mısır yetiştirmeleri için yardım etmeliyim. Bu çiftçinin farklı tarlaları bir bütünün parçaları olarak görmesi gibi Hazreti Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları aynı bedenin organları olarak görür. Organlar arasındaki bağ ne kadar sağlıklı ve güçlü olursa beden de o derece güçlü olur. Bu sebeple İslam dini insanların birbirleriyle yardımlaşmasını, dayanışma içinde olmasını ve iyi ilişkiler kurmasını ister. Bu metin evrendeki toplumsal, biyolojik, fiziksel yasalardan hangileriyle ilgili bilgi içermektedir? Evet çocuklar, sırayla bakıyoruz. Birincisi toplumsal bilgi içerir mi çocuklar? Evet bakın içerir. İnsanların birbiriyle yardımlaşmasını, dayanışma içinde olmasını, iyi ilişkiler kurması ifadeleri geçiyor. Toplumsal bilgi içeriyor diyebiliriz. Biyolojik içerir mi çocuklar? Evet içeriyor bakın. Polenlerin farklı yollarla tarlalara dağılması, çapraz tozlaşmanın etkisi. Bunlar bize neyi gösteriyor çocuklar? Biyolojik yasalarla ilgili bilgi içerdiğini gösteriyor. Ama bakın çocuklar, fiziksel yasalarla ilgili bir bilgi görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz çocuklar. O halde cevabımız ne? bir ve iki. Cevabımız C şıkkı çocuklar. Evet, beşinci sorumuza geçiyoruz. Uzun süredir görüşmediği arkadaşıyla karşılaşan İbrahim, arkadaşının yıllardır hiç çalışmadığını, sürekli ibadet ettiğini öğrenir ve arkadaşına seni bu duruma ne getirdi diye sorar. O şöyle cevap verir. Günlerden bir gün kanatları kırık bir kuş gördüm. Kendi kendime burada oturayım ve şu kuşun rızkının nereden geldiğini gözetleyeyim dedim. O sırada başka bir kuş gelerek yaralı kuşun yanına kondu ve gagası ile getirdiği yiyeceği onun ağzına bıraktı. Bu durumu görünce bu kuşun rızkını veren Allah nerede olursam olayım benim rızkımı da gönderir diyerek kazanç peşinde koşmayı bıraktım. Ve kendimi tamamen ibadete verdim. İbrahim, peki sen neden o kanadı kırık kuş gibi değil de ona yiyecek taşıyan sağlam kuş gibi davranmayı tercih etmiyorsun? Hazreti Peygamber'in nokta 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 hadisini duymadın mı diyerek onu uyardı. Metindeki boş bırakılan yere aşağıdaki hadislerden hangisi getirilmelidir?
Evet, A seçeneği veren el alan elden üstündür. B. Bir şey isteyeceğin zaman Allah'tan iste. C. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. D. Bir iyiliğe öncülük eden kimse o iyiliği yapmış gibidir. Evet çocuklar, metnin genel olarak akışına baktığımızda oraya uygun olabilecek en uygun hadisi şerif A seçeneğidir çocuklar. Veren el alan elden üstündür. Cevabımız A şıkkıdır çocuklar. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Hazreti Yakup Aleyhisselam, oğullarım şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden uzaklaştıramam. Hüküm Allah'tan başkasının değildir. Ben yalnız ona güvenip dayandım. Güvenecek olanlar yalnız ona güvenip dayansınlar dedi. Hazreti Yakup'un bu öğüdüne uygun olan ilke aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, burada Yakup Aleyhisselam oğullarına ne demek istiyor aslında çocuklar? Ee, üstlerine düşeni yapmaları ve gerisini Allah'a bırakmaları gerektiğini söylüyor çocuklar. Yani önce tedbir almalarını, sonra Allah'a güvenmelerini, yani tevekkül etmelerini istiyor. O halde çocuklar, cevabımız ne olur? A. Can tehlikesi olan yerlere gidilmemelidir. B. Tedbir aldıktan sonra Allah'a güvenilmelidir. C. Her şehre birden çok giriş kapısı yapılmalıdır. D. Tehlikeden korunmak için tedbir almak yeterlidir. Evet çocuklar, sizin de tahmin ettiğiniz üzere cevabımız B seçeneğidir. Tedbir aldıktan sonra Allah'a güvenilmelidir. Evet, yedinci sorumuza geçtik çocuklar. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Diğer ayetimiz, göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde selim akıl sahipleri için elbette ibretler vardır. Bu ayetlerden aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Evrenin yaratıcısı Allah'tır. Buna ulaşabiliriz çocuklar. Yaratılan her şeyin bir sonu vardır. Bu bir kalsın. C seçeneğine bakalım. Kur'an aklın kullanılmasını teşvik eder. Bakın çocuklar, evet bakın selim akıl sahipleri ifadesi geçiyor. D. Her varlık bir amaç doğrultusunda yaratılmıştır. Evet çocuklar, bakın göklerin ve yaratılışında geceyle gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde selim akıl sahipleri için elbette ibretler vardır ifadesinden bunu net bir şekilde çıkarabiliyoruz. Çocuklar ama B seçeneğine baktığımızda yaratılan her şeyin bir sonu vardır. Bu ayeti kerimelerden çocuklar B seçeneğine ulaşamayız. Cevap B şıkkıdır. Sekizinci soruya baktığımızda ise çocuklar Maun suresinin mealini görüyoruz. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı, işte o yetimi itip kakan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yaparlar, ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde eleştirilen tutumlardan biri değildir?
Çocuklar A seçeneği bakın. Bencillik var mı? Evet, bencillik olduğunu görebiliyoruz çocuklar. Karamsarlık var mı? Karamsarlıkla ilgili eleştirilen bir tutum göremiyoruz ama diğer seçeneklere bakalım. C kibirlenmek. Evet bakın çocuklar, kibirle ilgili ufacık bir yardıma engel olurlar. Yetimi itip kakarlar. Bunları da çıkarabiliriz. Riyakarlık çocuklar bakın gösteriş. Onlar ne yapıyorlar? Namazı gösteriş için kılıyorlar. Bunu da çıkarabiliyoruz ama karamsarlıkla ilgili eleştirilen bir tutum görebiliyor muyuz ayetlerde? Göremiyoruz. O halde cevabımız B seçeneğidir çocuklar. Evet, dokuzuncu sorumuza geldik. Sadakalar, zekat gelirleri ancak şunlar içindir. Yoksullar, düşkünler, sadakaların toplanmasında görevli olanlar, kalpleri kazanılacak olanlar, azat edilecek köleler, borçlular, Allah yolunda çalışanlar ve yolda kalmışlar. İşte Allah'ın kesin buyruğu budur. Allah bilmekte ve hikmetle yönetmektedir. Çocuklar, bu ayet aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır? Çocuklar şunu unutmayın. Tevbe suresinin altmışıncı ayet bize neyi öğretir biliyor musunuz çocuklar? Zekatın kimlere verilmesi gerektiğini öğretir. O halde biz direkt olarak çocuklar cevabımızı bulduk mu? Evet bulduk. Cevabımız B şıkkı çocuklar. Zekat kimlere verilir? onuncu sorumuza bakıyoruz çocuklar. Aşağıdaki hadislerin hangisinde sadakanın faydası vurgulanmaktadır? A. Sağ elin verdiğini sol el bilmemelidir. Burada sadakanın çocuklar böyle insanlara göstererek değil de hani böyle fakirleri, yoksulları incitmeden yapılması gerektiğini bize vurguluyor hadisi şerif. B. Sadaka vermekle mal eksilmez, malımız bereketlenir. Bunu söylüyor çocuklar. C. Sadakanın en hayırlısı ihtiyaç fazlası maldan verilendir. Çocuklar burada da sadakanın faydasıyla ilgili bir şey göremiyoruz. D seçeneğine bakıyoruz. Su ateşi söndürdüğü gibi sadaka da kötülükleri söndürür. Evet çocuklar, cevabımız D şıkkıdır. Nasıl ki su ateşi söndürüyorsa sadaka da kötülükleri söndürür. Burada çocuklar sadakanın faydası vurgulanmaktadır. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, on birinci soruya geldik. Bir hurmanın yarısı da olsa onu sadaka olarak vererek ateşten korunun. Kim yarım hurma bulamazsa güzel bir sözle korunsun. Bu hadisten aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın çocuklar, soru köklerine dikkat ediyoruz. Ulaşılamaz diye soruyor bize. O halde çocuklar A. İslam dini yardımlaşmaya çok önem verir. Ulaşabilir miyiz çocuklar buna? Evet bakın çocuklar, buna ulaşabiliyoruz. B. Yardımların gizli yapılması daha doğru olur. Bununla ilgili bir şey var mı çocuklar? Yok. Ama biz diğer seçeneklere bakmayı ihmal etmiyoruz. Yapılan iyilikten iyilik yapan kişi de fayda görür. Evet, buna da bakın ulaşabiliyoruz.
İnsanlardan, insandan gücü oranında yardım etmesi beklenir. Evet, buna da ulaşabiliriz çocuklar. İnsan hiçbir şey, hani vermek için hiçbir şey bulamıyorsa bile, gücü yetmiyorsa bile güzel bir söz söyleyerek insanlara yararlı, faydalı olabilir çocuklar. O halde cevabımız nedir? Bakın, yardımların gizli yapılması daha doğru olur. Bu hadisi şeriften B şıkkına ulaşamıyoruz. Cevabımız B seçeneği çocuklar. Evet, on ikinci soruya geldik çocuklar. Bir insan öldüğünde şu üç şey dışında amel defteri kapanır. Kalıcı hayır işleri, faydalanılan, faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Hadisteki altı çizili bölüm aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? A. Sadakayı fıtır, B. Sadakayı cariye, C. İnfak, D. Zekat. Bir kişi bir çeşme yaptırıyor. İnsanlar, hayvanlar, yani canlılar o çeşmeden faydalanıyor. Bu kimse çocuklar öldükten sonra bile canlılar o çeşmeden faydalandığı müddetçe o kişiye sevap yazılmaya devam eder. Yani böylece amel defteri kapanmaz. Biz buna ne diyoruz çocuklar? Sadakayı cariye, yani kalıcı hayır işleri diyoruz. Yani cevabımız ne burada? B seçeneği çocuklar. Evet, on üçüncü sorumuza geldik. Bazı ibadetleri yerine getirebilmek için gerekli zenginlik ölçüsüdür. Zenginlerin yılda bir kez mallarının belli miktarını vererek yaptıkları ibadettir. Gücü yetenlerin Ramazan ayının sonuna kadar vermekle yükümlü oldukları sadakadır. Bu cümlelerde aşağıdakilerden hangisinin tanımına yer verilmemiştir? Evet çocuklar, bakın burada ne diyor? Tanımına yer verilmemiştir diyor çocuklar. Bakın soru köküne dikkat ediyoruz. Bazı ibadetlerini yerine getirebilmek için gerekli zenginlik ölçüsüdür. Bu nedir çocuklar? Bu bakın bu nisaptır çocuklar. Yani e, zenginlik ölçüsü diyoruz biz buna çocuklar. Nisap miktarı diyoruz, nisap ölçüsü diyoruz. İkinciye bakalım çocuklar. Zenginlerin yılda bir kez mallarının belli miktarını vererek yaptıkları ibadettir. Burada da neyin tanımı verilmiş? Bakın zekatın tanımı verilmiş. Üçüncüye bakıyoruz. Gücü yetenlerin Ramazan ayının sonuna kadar vermekle yükümlü oldukları sadakadır. Bunun da cevabı çocuklar fitredir. Diğer adıyla fıtır sadakası diye de geçer. Yani farklı sorularda sizin karşınıza fıtır sadakası diye de gelebilir fitre. Fidye ile karıştırmayın çocuklar. Geriye B seçeneği kalıyor. B seçeneğinin tanımını görebiliyor muyuz? Fidyenin tanımını göremiyoruz. O halde cevabımız ne çocuklar? B seçeneğidir. Çocuklar burada soru çözümümüzü tamamlamış olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.